Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün namazla ilgili sözlü yapacağız. Balon soruları geliyor. Allah insanı ne için yarattı?
Çok
Namaz kılmak için. Güzel. Peki günde kaç vakit namaz vardır?
5.
5 vakit. İlk vakit hangisi? İlk vakit.
Yok. Sen de sor. Sabah.
Sabah namazı. Öne döne büyük. Dön. Namazı kılmak için ne gerekiyor?
Abdest.
Abdest. Abdest nasıl alınır Yusuf?
Hepsini söyleyeyim.
Evet.
İlk önce elimizi
Elimizi yıkıyoruz. Dur, öne dön.
Hocam.
Elimizi yıkıyoruz. Sonra elimizi yıkadıktan sonra neremizi yıkıyoruz?
Yüzümüzü.
Yüzümüzü yıkıyoruz. Doğru cevap değil. Nereye yıkıyoruz? Ağzımızı.
Ağzımıza.
Yerine geç. Gel buraya. Ağzımızı yıkadıktan sonra neremizi yıkıyoruz?
Ben burnumuzu.
Evet. Burnumuzu. Sonra yüzümüzü. İndirme balonu. Balonu indirirsen geliyor. Ebu Bekir, yüzümüzü yıkarken ne getiriyoruz? Niyet. Niyeti getiriyorsun. Niyeti getir. Nasıl abdest niyeti getiriliyor? Evet. Niyet getir. Niyet ettim. Tamam, geçiyorum. Niyet getir Ebu Bekir. Öne dön. Arkaya bakma.
Neveytu etevadda.
Türkçe.
Niyet ettim abdest almak için.
Allah rızası için abdestten. Güzel. Peki yüzümüzü yıkadık. Sonra neremizi yıkıyoruz? Kaldır balonu.
Elimizi hocam.
Nereye kadar? Dirseğe kadar. Güzel. Peki elleri dirseklere kadar yıkadık Hikmet. Sonra
Saçımızı mesedip
mesediyoruz. Boynu mesediyoruz. Güzel. En son ne yapıyoruz?
Ayaklarımızı.
Ayaklarımızı. Peki namaza durduk. Namazı kılacağız. Öğle namazının rekatı kaç tanedir?
4 sünnet hocam.
Evet. Kaldır balonu.
Dört şey hocam.
Farz.
Farz sonra iki sünnet.
Güzel. Sabah namazının rekatları?
Ben 2 2.
Baba.
2 2.
İlk sünnet.
Tamam.
Sonra farz iki.
Güzel. Peki yatsı namazından sonra kılınan vacip namaz. Vitir namazı. Vitir namazında okunan dua. Kaldır balonu. Efendim? Kaldır. Vitir namazından sonra okunan namaz, dua.
Ben mi hocam?
Geç. Al onu. Bayrak var üstünde.
Ben mi hocam?
Kaldır onu. Evet. Hikmet.
Kunut duası.
Kunut duası güzel. Cuma namazının hükmü.
Like atmayı
Var, güzel. Bayram namazının hükmü. Bayram namazları farz mı, vacip mi, sünnet mi?
Var.
Vacip.
Vacip, bravo. Hutbe okunan namazları say. Hutbesi olan namazlar.
Cuma namazı.
Önüne dön. Evet.
Cuma namazı.
Cuma namazı bir başka.
Bayram namazı.
Güzel. Hangi bayramlarımız var Hikmet? Önüne dön. Bakma.
Kurban Bayramı.
Başka?
Ramazan Bayramı.
Bravo. Kızışıyor. Ramazan ayında yatsı namazdan sonra Hikmet kılınan 20 rekatlı sünnet namazın ismi.
Teravih.
Teravih. Güzel. Peygamber Efendimiz bazen 20 kılmıştı, bazen 8 rekat kılmıştı. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in indiği gecenin adı Ebu Bekir.
Kadir Gecesi.
Güzel. Kadir Gecesi Ramazan ayının kaçıncı günüdür?
27.
20 çok güzel. Az daha geliyordu. Güzel. Sünnet namazlara örnek ver. Nafile namazları.
Nafile.
Kaldır.
Cuma namazının sünneti.
Güzel. Tamam. Bir saniye. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamber sayısı 25 güzel.
25.
25 peygamber. Kaç tane kutsal kitap var?
4.
4. 4 tane kutsal kitapta Hazreti Davud'a gelen kutsal kitap.
Tevrat.
Tevrat doğru cevap değil.
Kazanan benim.
Bravo. Ebu Bekir'i al, kaldır Ebu Bekir. Ebu Bekir.
Patlatın hocam.
Şimdi yerine geç. Bir dakika, bir dakika.
Patlatın hocam. Patlatın.
Evet.
Patlatın hocam.
Şimdi bakalım.
Videoya
Like.
Bekle.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi Ebu Bekir. Devam ediyor muyuz?
Evet.
Güzel.
Evet.
Ebu Bekir.
Abone.
Okulun en karizmatik, en sempatik hocası İdris Serin'di. Doğru mu?
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet.
Doğru mu? Güzel.
Evet.
Tamam.
Evet hocam.
Güzel. Peki niye Yakup Hoca'nın yanında en sevdiğim hoca Yakup Hoca dedin? <laughs> Kapatıyoruz.
Aa.